İsrail yanlısı politikaların destekçisi haline getiriyor. Yani başbakan Erdoğan'ın asıl rolü, asıl görevi o İslami görüntü, Müslüman görüntüsü altında İsrail politikalarını uygularken bu politikaların halk kitleleri tarafından da desteklenmesini sağlıyor. Yani bunun görevi, bunun görevi Müslümanı kiliseye sokmaktır. Politikalar açısından da süreç böyle işlemektedir. Bakın, şu orta doğuda uygulanan süreç çok önemli bir süreç. Çünkü önümüzdeki safhalarda İsrail yeni bir açılıma doğru gidecek, yeni bir genişleme potansiyeli kazanacak. Bu süreç onun için hazırlanıyor zaten. Yani İsrail'in defalarca söyledim, bu karışık ortamda yapacağı ilk işten biri. Kudüs'ü bölünmeksizin bir bütün halinde başkenti ilan etmektir. Ve daha sonra Büyük İsrail'e giden, İsrail'in genişlemesini sağlayan bir süreç var. Planlanmış bir süreç var. Bu sürecin gerçekleşmesi için ne yapılması lazım? Bu uzun uzun konuşulmuş, tartışılmıştır. Sonunda Büyük Ortadoğu projesi diye bir proje geliştirilmiştir ve bu Büyük Ortadoğu projesinin eş başkanı olarak da Başbakan Erdoğan belirlenmiştir. Bu Büyük Ortadoğu projesinin amacı ise İsrail'e yeni mevziler kazandırmak, İsrail'e genişleme alanı açmak, Büyük İsrail'e giden yolda bir mesafe aldırabilmek. Önümüzdeki orta dönem temel hesabı budur. E, bu olunca ilk hedef aslına bakarsanız Suriye'dir. Çünkü İsrail karşıtı en katı, en sağlam duran cephe Suriye cephesiydi. Bu cepheyi çökerdi. Bu ülkeyi paramparça ettikten sonra İsrail büyük bir e, rahatlama sağlayacaktır, genişleme açısından. Kudüsü başkent ilan ederken elinin e, daha rahat hareket etmesi açısından. Ama olay sadece Suriye değil, Suriye'nin e, çok e, samimi bir şekilde işbirliği yaptığı, dayanışma içerisinde olduğu, tavizsiz bir şekilde e, beraber olduğu iki e, üç yer daha, üç merkez daha var. Bu üç merkezden biri Hizbullah'tır. Lübnan'daki Hizbullah'tır. Lübnan Hizbullah'ı şu açıdan önemlidir. Dünyadaki bütün Müslümanların e, e, yüzünün akıdır Lübnan Hizbullah'ı. Ve İsrail'in kurulduğu günden bugüne kadar mağlubiyeti tattığı tek yer Lübnan Hizbullah'ına karşıdır. 2006 yıl Türkiye'de demokrasinin standardı düşüyor. Basın özgürlüğü düşüyor. Sivil toplum kuruluşları mahvoluyor. Demokratik standart yerlerde sürünüyor. Süreç başlamış gidiyor. Liberal aydınlar. Hiç kesin, hala Türkiye'de demokratikleşme yolunda büyük mesafeler alınmakta olduğuna dair e, notuklar atıyorlar. Yazılar yazıyorlar. Yollarına devam ediyorlar. İdi. Ne zamana kadar? Kendileri de susturulmaya başlayınca ayağa kalktılar. Vay efendim bu demokrasiye aykırıdır. Bu hükümet yanlış yapıyor. Geçmiş olsun. Sen sana dokunmadan önce bağırman lazım. İlkesel bakan insan gidişi görür, bu yanlış der, noktayı koyar. Ama o yanlış gidişe rağmen sizin sırtınız sıvazlanıyor diye metiyeler dizdiniz, şimdi bağırmaya hakkınız yok. Eğer şimdi tenkit ediyorlarsa, zaman zaman bağırıyorlarsa, şu zavalların haline bak diye izliyorum da. Yazık. Evet. Yazık. Şu şu antidemokratik ee, bir e, Başbakan Erdoğan oluşumunun temel aktörleri bugün süreçten şikayetçi hale gelmişler. O zamanlardaydınız. Yoklar. Kayıplar. Buharlaşmışlar. Metiyeler diziyorlar veya. Halkı her yerde baskı yapıp korkutuyorlar. 7-8 tane çıkıyor. Hiç tehdit aldınız mı? Ben bu tehdit... Duruşunuz nedeniyle. Ben... İlla dolaylı olmasa yani yapılan işlerinizde önlerinizin kesilmesi bir yerlerden bir şeyler yapılması yani ben onlara anlatmayayım. Yani çok Bakın, bunları konuşmanın faydası yok. Niye faydası yok biliyor musunuz? Ben kendimle ilgili olanları da anladınca bu sefer piyasadaki bazı zayıf kalplerdeki korkuyu artırır. Hı, tamam doğru. Hiç gerek yok. Peki, buyur, kimin, kimin yapabileceği bir şey varsa hesap sorabileceği bir şey varsa ben buradayım. İşte, işte meydan. Meydan. Ne yapıyor? Bazı engeller koyuyorlar. Bilmem neler uçuyor. Hiç umurumda değil. Ve Türkiye'de olup biten, böyle korkuya, endişeye dayalı tavırlar sergileyen insanların halini gördüğüm zaman yazıklar olsun demekten kendimi alamıyorum. Şimdi e, Başbakan Erdoğan'ın e, politikası önüne konuluyor, görev veriliyor ve bu görevini yerine getiriyor. Çünkü bu Büyük Orta Doğu Projesinin diğer bir ayağı da biliyorsunuz ikili Evet. İkili belgelerinde e, kartlara açtılar. Yani. ...kullanacakları isimler üzerinde... ...bak e, biz seni istediğimiz zaman... ...bitiririz kartını açtılar. E nasıl açtılar? Dediler ki Başbakan Erdoğan'a... ...senin İsviçre bankalarında... 8 tane gizli hesabın var. Birkaç hesabın var demiyoruz. Hesapların var da demiyoruz. 8 adet hesabın var. Bak. Virgülüne kadar biliyoruz. Yani üstü kapalı bir tehdit olup... ...kendilerine evet, mahkum halini getirdiler evet, Başbakan'a. Evet bu bir tehditti. Ee, ve onu gördü. Birkaç gün sonra buna cevap vermek zorunda kaldı Başbakan Erdoğan. Evet. Biliyorsunuz cevap verirken ne söylediğini hatırlıyor musunuz? Cevap evet. verirken dedi ki bu bir iftiradır, evet. yalandır. Evet. Yine bağırdı. Bağırarak bastırmaya çalışmak zaten yine ta taktiklerinden biridir. Ee, bu doğru değildir. Ee, İsviçre bankalarında tek bir Allah kuruşum yok dedi. Bak bu cümle çok önemli. Çok önemli. Türkiye'de bütün e, samimi dindar insanlar bilir. Bu tür bir ifadeyi kullanmazlar. Allah kuruşu falan diye Allah'la kuruş arasında irtibat kuracak bir cümle e, samimi dindar bir insanın konuşma üslubuna aykırı ters bir şeydir. İkincisi İsviçre bankalarında zaten e, Allah kuruş, kuruş olmaz. Kuruş olmaz. Dolar ya olur, dolar olur, ya euro olur veya uluslararası başka paralar olabilir. Dolayısıyla kaçamak bir ifadeydi. Yakalandı aslında. Tamam.